Ben İstikbal Taşdemir, milli ruhun şahlandığı şehirden tüm Tomurcuk T V'ye merhaba.
Hatay, Dörtyol Mehmet Akif İlkokulu iki F sınıfı, öğretmenleri, sıra dışı eğitimci Kemal Şahin Yıldız rehberliğinde, eğitimde güzel farkındalıklar ortaya koymaya devam ediyorlar. Tomurcuk T V'ye, Dörtyol'dan program hazırlayan Kemal Şahin Yıldız ve öğrencileri, bu hafta, kültürümüzün temel taşlarından olan şiir dünyasına değindiler.
Şairimize zifiri karanlıkta gelse şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım. Ben İstikbal Taşdemir, milli ruhun şahlandığı şehirden tüm Tomurcuk T V'ye merhaba. Şiir bir deryadır, şiir bir yaşamdır. Herkes üzerine düştüğü kadar alır. Kimisi kepçeyle, kimisi kaşıkla. Ben İstikbal Taşdemir, Mehmet Akif İlkokulu iki F sınıfı öğrencisiyim. Bize şiiri sevdirmeye çalışan öğretmenimiz Kemal Şahin Yıldız'a ve Osman Çiğli'ye teşekkür ediyoruz. Tüm Tomurcuk T V ailesine minnettarız.
Anlatamıyorum.
Ağlasam sesimi duyar mısınız?
Mısralarımda. Dokunabilir misiniz?
Gözyaşlarıma bilmezdim.
Ellerinizle.
Şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu.
Bu dertten önce
Bir yer var.
biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün.
Epeyce yaklaşmışım.
Duyuyorum.
Anlatamıyorum, anlatamıyorum.
Anlatamıyorum.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce
Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün.
Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum.
Anlatamıyorum.
Anlatamıyorum. Anlatamıyorum.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda?
Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma? Ellerinizle. Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var. Biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum.